Sırada haftanın ödüllü oyunu Doldur Doldurabilirsen var şimdi. Evet, biliyorsunuz haftanın ödüllü oyununda birinciye altın bir kolye veriyoruz.
Evet.
Muhteşem kolyeler verdik bugüne kadar. Bu hafta da şahane bir altın kolye veriyoruz. Bakalım bu şanslı kim olacak, hangi gelin olacak
Bakalım.
Zaten şimdi büyük ihtimalle ben kazanacağım.
diyorsun. Ay, göreceğiz onu. Cuma'ya kadar zamanı var.
Aynen, önümüz uzun.
En cuma günü sendeyiz Aysu.
Evet, bendeyiz.
Sen de göreceğiz haftanın birincisini.
Bakalım.
Evet.
Şimdi sendeydik ilk gün. Kaç tane doldurdun?
Dört tane yaptım aslanım ama üzülerek söylüyorum, inşallah Ceren arkadaşımız kazanır.
Aa!
Aa,
Beni savundu Aslı Hanım.
Üzülüyor.
Ben şok.
Neyse, gözlerimiz yaşardı gerçekten.
olabilir aslanım, hakikaten kazansın.
Neden Ceren peki?
Sen Ceren'i mi tutuyorsun?
Evet, Ceren tutuyorum bugün.
Neden?
İşte aslanım, belki arkadaşımız yapamaz.
Yarın belki başkasını tutar.
Yarın Aysu'yu mu tutacaksın mesela?
Yani.
Fark etmez, yarın da belki Ayşe tutarım.
Allah Allah. Bugün seni tutası geldi.
Ben de anlayamadım.
Ha. Ceren sen altı tane yapmıştın.
Şaşırdım. <laughs> Evet Aslanım, altı tane yapmıştım.
Sizce kaç tane yapar Nurseli?
Bence
O da beş altı belki.
Bence dört ya da beş.
Bence altıyı altıyı bulur ya.
Öyle mi?
beş ya da altı aynı.
Çalıştın mı?
evet, dün akşam denedim, en fazla yedi yapabiliyorum.
Hadi ya.
Evet, hatta pişirdim, birazdan sunum masamda göreceksiniz.
<laughs> Zeytinyağlı mı yaptın? Ne koydun zeytinyağlının içine?
Zeytinyağlı, evet. İçi kayınpeder, ay, hayır. <laughs> Yani
Kayınpederin hazırladı. O da olur. Kayınpederin de hazırlamış olur. Ne olacak?
Kayınpeder kaynanam de.
Aşçı mı kendisi?
Devam et.
İçi kayınvalidem hazırladı.
Kim hazırladı? Ha, valide.
Evet.
Peki.
İçi kayınvalidem hazırladı.
Bilmiyorsun yani. İçiyle ilgili bir malumatın yok mu?
Yok, aslında nasıl yapıldığını biliyorum da ben dün arkadaşımızın da evindeydim. Gelene kadar kayınvalidem hazırlamış sağ olsun. Biberleri de.
Dolmada kim iddialı? Peki soralım bakayım. Kim güzel iç hazırlıyor?
Ben.
Sen. Sen?
Ben de yaparım aslanım.
Ben de yaparım yani.
Herkes yapar yani.
Yapar
Yani
Herkesin yaptığı
Ben
aynen.
kendine
kıymalı
Kendine
güzeldir.
yapıyorum.
Sen kıymalı yapıyorsun.
güzeldir, aynen öyle.
Bol baharatlı.
Sen?
Aslan
Bol baharat.
ben zeytinyağlı.
ben kı- yani kıyma koyuyorum. Baharatını çok yoğun koyuyorum.
Evet, zeytinyağlı.
Ben de baharat.
Mesela bizde de yöresel olarak çam fıstığı falan koyulur dolma değil mi?
Zeytinyağlıya.
Evet, zeytinyağlı.
Evet.
Ha, sen?
Ben de zeytinyağlı yapıyorum.
Zeytinyağlı.
Çok da lezzetli oluyor.
Fıstık üzüm mü koyuyorsun sen de?
Hayır, ben sadece normal zeytinyağını çok bol koyuyorum içine de. Veya dışına da serpiyorum böyle.
Hmm, içine de dışına da. Böyle parlaması lazım o
Evet.
Evet.
zeytinyağlının masaya geldiğinde, değil mi?
Aynen.
Kesinlikle.
Sen nasıl yapıyorsun?
Tabii ki.
Ben de bu şekilde yapıyorum. Maydanoz sevmediğim için tercih etmiyorum ama onun dışında normal malzeme.
Dereotu koyuyor musun?
Dereotu koymuyorum. Hayır, sevmiyorum onu da.
Yok ya, ben de maydanoz
Benim de eşim
Ben size söyleyeyim.
çok tercih etmem.
sevmiyor.
Sevmiyorum.
Zeytinyağlı yapıyorsanız
Maydanoz.
Dereotu.
mutlaka dereotu
Evet.
Bence kesinlikle maydanoz.
koyun. Ve bol soğan.
Soğan evet
Evet.
Evet, soğan.
Bol soğan bir güzel kavurun.
kesinlikle.
Evet.
Evet.
Ama dereotu ve ben hani üzüm de seviyorum, o minik siyah var ya, kuş
Evet, evet, evet.
Evet.
üzümü.
Üzüm evet.
Üzüm de yakıştırıyorum. Toz şeker de koyuyoruz ve olmazsa olmazımız nane.
Bazen fıstık işte çam. Evet.
Nane.
Nane koyuyor musunuz?
Evet.
Karnı.
Hayır, ben koymuyorum.
Zeytinyağlı da evet.
Ben de koymuyorum.
Yani Osmanlı e, mutfağında zeytinyağlıya mutlaka işte çam fıstığı, işte üzümü,
Evet. Kuş üzümü.
Evet.
e, dereotu ve ama Yani pirinçten fazla soğan koyulur.
Aslanım aslında mesela ben dağlardan kendim topluyorum.
Soğan her şeye yakışıyor ya.
Kekiklerimiz var.
Kekik yok.
Organik, evet kekik.
Kekik koyma.
Organik. Organik.
Organik kekiği koyma. Zeytinyağlıya kekik yok. Nane okey ama kekik yok.
Organik nane bu bu sefer.
Kekiği sen ete tavuğa falan koy.
Koyuyorum ama aslında biz de o şekilde. Mesela kekiği sevdiğimiz için eşimle biz kekikte dolduruyorum. Baharat olarak zeytinyağlı dolmayı da koyuyorum baharatlı.
Sarmaya, zeytinyağlıya.
Ya.
Kekik far- farklı bir tat verir ama ya.
Vallahi yanlış yapıyorsun.
Evet.
Yani kekik koymayaydın iyiydi. Neyse biz yarışmamıza dönelim o halde.
Bence de.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
altmış saniye veriyoruz.
Evet.
Sayalım.
Şimdi iki gündür gösteriyorum.
Evet.
Sana da hemen kısaca göstermek istiyorum. Ee, ister kaşıkla, ister elinle e, biber dolmamızın içini dolduruyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Böyle çok doldurmuyorduk.
Tamam.
Böyle bir parmak kadar, işte bir buçuk parmak kadar boşluk bırakıyoruz. Yani o domatesle kapak yapacağımız gibi düşün, tamam mı?
Tamamdır.
Bakayım şöyle, şöyle tam hizayı göstermek istiyorum. Hah, şu. Evet.
Tamamdır aslanım.
Böyle istiyorum. Okey mi?
Evet,
Biliyorsunuz
Okey.
evet.
kızlar.
Tamam.
Şöyle de bırakıyorum örnek olarak. Şöyle de gözüksün. Hazır mısın? İster kaşıkla ister elinle, hiç fark etmez.
Evet.
Şimdi sayalım. Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
altmış saniye geldi.
Yapamıyor ki.
Yapamaz
Yapamıyor ki.
Yapamıyor ki, yapamıyor
ki.
Yapsa da
ki,
Yapamıyor ki.
yapamaz, yapsa da yapamaz,
yapamıyor ki.
Aa.
yapsa da yapamaz, yapsa da yapamaz, yapsa da
Çık oyna kız.
Oo.
yapamaz.
Yine şovlar.
Yapamıyor ki.
Diyorsun.
Yapamıyor ki.
Yapamıyor ki, yapamıyor
Yapamıyor ki,
Yapamıyor ki.
ki,
Yaparsın yavrum,
yapamıyor
yapamıyor ki,
yaparsın kızım.
ki, yapamıyor
yapamıyor ki,
Yapamaz ki,
ki, yapamıyor
Güzel.
yapamıyor ki,
ki, yapamıyor
yapamaz.
yapamıyor ki.
ki, yapamaz.
Ay birisi, birisi de açtı
Hızlansana biraz.
Hep
kızım.
Yapamaz.
dışarıya aktı, topla kenarlarını.
Gerçekten biraz pis
Biraz
Aşkım biraz daha
çalışıyorsun ya.
derli toplu olsun.
temiz çalış yavrum,
Evet.
Evet.
Yapamaz.
yaparsın sen.
Yapamaz, yapamaz,
Nasıl?
Yaparsın.
yapamaz, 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 yapamaz,
Yaparsın. Yaparsın.
Yapamaz.
yapamaz,
Yaparsın.
Yapamayacak.
yapamaz,
Yapamaz.
Yapsa da
Yapacak.
yapamaz, yapamaz,
yapamaz, yapsa da yapamaz,
Yapamayacak.
yapamaz.
Yapsa da yapamaz, evet.
yapsa da yapamaz, yap.
Galiba şu an Ceren'i geçiyor gibi.
Beş.
Yapamayacak,
Şu an altıncı
Dört,
yapamayacak.
geldi. Evet.
Son on bir saniye.
On.
Yapamaz, yapsa da yapamaz.
Dokuz,
Dokuz.
Sekiz,
Sekiz.
yedi, altı, beş,
Yedi. Altı. Beş.
beş,
dört, üç, iki, bir.
Dört. Üç. İki. Bir.
Olmadı.
Sıfır.
o kaldı bence.
O kaldı.
Kaldı yani.
Kaldı. Kaldı. Bakalım şöyle. Evet.
Aa. <laughs>
Ne oldu?
Çok üzüldüm aslanım, Ceren kazanamadı.
Dur bakayım. İki, dört, altı,
Altı, sekiz.
Altı,
yedi, sekiz.
Sekiz tane.
Uuu, bravo.
Dün akşam yedi yapmıştım. Şu an kendimi de geçtim.
Vallahi tebrik ediyorum.
Yarın onu görürsün inşallah.
Sekiz tane.
Evet.
Ha?
Belki dokuzuncuyu da bir tık hızlı olsam yetiştirirdim.
Evet, evet. Bir panik
Biraz evet yavaştın ya.
Evet.
olmasaydın onu duyduğunuz anda paniğe kapılıyorsun.
Evet.
Aa.
Ceren.
Dün akşam da kayınvalidemler, annemler yapamaz yapamaz diye slogan
Ağlıyor.
Ay canım benim.
atıyor. Ben bir yandan dolduruyordum gerçekten.
Ciddi misin? Vallahi bayağı çalışmışsın ya.
Evet evet.
Ceren seni geçti.
Vay canına.
Teşekkür ederim.
Ceren ne diyorsun?
Güzel yaptı aslanım.
Çok üzüldüm aslanım.
Güzel yaptı mı?
Hadi bakalım.
Canım arkadaşım.
Gazanız mübarek olsun.
Ben kolyeyi kazanınca da oturur ağlarsın o zaman.
Oo, gelinimiz iddialı.
Bakalım diğer gelinler var daha.
Yarın onu yapacağım.
Aynen, bu arada daha perşembe var, cuma var.
Bakalım. Evet, cuma var.
Yani
Belki yarın Aysu yener.
Yarın benim günüm.
Aysu Cuma günü yalnız.
ben
Yarın bu senin günü.
Yarın ben onu geçeceğim zaten, evet.
Hadi göreceğiz hanımlar.
Tamam. Evet.
Bugün de artık sen dolma biber alıp evde <laughs>
Bakalım.
Aynen.
hazırlık.
Hazırlık.
Yarın olsun, hayır olsun diyelim.
Evet.
Bakalım altın kolyemizi bu hafta hangi gelin kazanacak? Tabii ki elli bin T L ödül. Bakalım Cuma günü hangi gelinin olacak?
geçti bu arada.
Ödül diyor.
Ta ödülden bahs evet ödülden bahsediyorum.
elli bin liralık.
<laughs>
<laughs> Aysu.
Ben artık şeye odaklandım aslanım, kolyeye odaklandım.
Öyle mi?
Evet.
Kolyeyi sen mi alacaksın?
Yani inşallah bakalım. Göreceğiz.
elli bin T L'yi kim alacak?
Git ben.
Ben.
<laughs>
Ben herkes kendini söylüyor zaten.
E hadi o zaman iyi olan kazansın diyelim. Ve sizi ben yatak odasına gönderiyorum. Buyurun hanımlar.
Gidelim.
Yani dolma biber konusunda ben en az yedi tane yapabileceğime inanıyordum zaten. Dün akşam da bunu denemiştim. Ama sekiz tane de doldurdum. Ceren'le geçtim de ve sana da of olsun.